Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün Minecraft 1.8.1 zorlu kaçış adlı haritadayız. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu videoya 30 like gelirse sevinirim. Arkadaşlar kusura bakmayın, oyun kasıyor. Not: sadece kill kırabilirsin. Kill bu var. İki saldırı hasarı. Kaçmak için yeterli. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı. Evet arkadaşlar, video dondu, kusura bakmayın. Otomatik donuyor bu arkadaşlar nedense. Çözemedim. Kılıç. Burada şey vardı ya. Elma. Bunu da böyle alayım. Heh. Arkadaşlar bu arada skinim kız. Kuralları okumak isterdim ama ben kuralları bildiğim için. Arkadaşlar bu arada bunu ben video dışında da oynamıştım. Kasarken gardiyan öldüremem ki. Gel lan. Heh, şalter düştü. Bu ne? Anahtar. Dışarının anahtarı mı? Heh, puan. Güzel. Bu map'in yapımcısına çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Güzel bir map yapmış gerçekten. Buralarda sandık. Şöyle. Başka sandık yok. Bir de buradan çıkacağız. Arkadaşlar bu arada 1.8.1'de demin Optifine kurdum. Optifine'a alışmışım. Liman kapısı ve kırık taş.
Kırık taş. Tamam. Kırık taş kırıcı. İşte. Liman kapısı bu herhalde. Evet. Dur. Yavaş yavaş gel. Çok kasıyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Teknem gidiyor. Hı, sonunda çıkabildim. Kasmadan çıkamadım bir türlü. Gemi. Dalgıç ceketi. Tebrikler, buraya ulaşmayı başardın ancak senin için değil, henüz başlıyor. Henüz yeni başlıyor. Bu gemideki eşyaları al ve ikinci limanın bulunduğu şehre kaç. İkinci sayfa. Şehirde birçok polis ve gardiyan olacaktır. Dikkatli olmalısın, eğer onlara yakalanırsan oyun biter. Arkadaşlar bu arada skinim kız. Çünkü benim onunla giriş yapmadım. Liman kapısı. İkinci liman bu. Arkadaşlar bu arada neden facecam koyduğumu söyleyeyim. Bu macera maplerinde facecam koymayı seviyorum. Tabi bu benim ilk facecam'li videom. İlk facecam'li videom değil ya.
İlk facecam'li videom değil de. İlk facecam'li videom arkadaşlar Optifine modu nasıl kurulur oydu. Gardiyanlar şehre inmeden önce binanın altındaki tünellerden kaçıp metro hattına ulaşman lazım. Şu an yüksek bu binada mutlaka hat vardır. En yüksek bina şu olmalı arkadaşlar. Arkadaşlar eğer facecam büyükse aşağıdan yorum olarak yazarsınız. Çünkü ben facecam'i 4'e 4 yaptım arkadaşlar. Önce küçültmeye çalıştım. Bu ne? Deniz feneri. Kusura bakmayın arkadaşlar, kardeşim geldi bana bir şey. Deniz feneri. Ha. Deniz fenerini buldum. Gitmişim ya. Ben bunu metro hattı metro hattının anahtarını sandım. Bir yerde sandık olacak buldum. Bina geçidi anahtarı. Burada helikopter olması lazım. Yok burada. Arkadaşlar bir kere video dışında böyle hızlıca inmeye çalışmıştım. Öldüm ve map'i kaybettim arkadaşlar. Bu sefer ya, eğer yavaş indiysem kusura bakmayın. Ayrıca yine söylüyorum, facecam büyükse aşağıdan yorum olarak yazarsınız. Çünkü yeterince küçültmeye çalıştım arkadaşlar. Koy bunu ya. Böyle yavaş yavaş gideyim de kill çıkabilir önüme. Çıktı. Çıkabilir dedim, çıktı.
Heh. Bu arada şey. Heh, kill. Anahtar. Arkadaşlar neden bu kadar karanlık ya? Buralarda kill olmalı. Buralarda kill olması lazım. Gördüğüm kadarıyla burada kill yoktu. Problem hayır. Arkadaşlar unuttum bu map'i ya. Gerçekten güzel bir map arkadaşlar bu. Buralarda kill olabilir. Yok. Arkadaşlar ben videoyu durduracağım. O zaman kadar ben kill bulmaya çalışayım arkadaşlar. Şimdi videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar geldim ve bir tane craft çubuğu çıktı ve bir tane de craft malzemesi çıktı ve kızıltaş meşalesi yaptım arkadaşlar. Ve buraya koyuyorum. Sonra gücü çalıştıracağım. Gücü açacak. Güç anahtarı açtım. Tamam. Buna binip gitmem lazım. Oo. Görüşürüz ezikler. Ha, havaalanına geldim. Arkadaşlar bundan sonra havaalanına gideceğiz galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle. Güzelce kuşağı.
Git, git lan, git lan. Heh, craft et çıktı arkadaşlar. Bunun aynısından,
Ne yaptın sen lan?
kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz bağırma oldu. O yüzden bunu duymayasınız diye ben de videoyu durdurmak zorunda kaldım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Biri bağırdı. O bağırmayı duymayasınız diye ben de videoyu kapattım arkadaşlar. Kapattım diyorum ya. Videoyu durdurdum arkadaşlar. Burada ya abi en zor kısmı bu ya. Bu ileride bir şey olacak. Craft et. Yok. Arkadaşlar bu çubuğu bulamıyorum. Bak. Lan bir tane craft çubuğu olacak ya. Yanlış hatırlamıyorsam burada craft çubuğu olması lazım. Yok. Arkadaşlar bu craft çubuğunu game mode'dan almam lazım. Kusura bakmayın. Şöyle. Çubuk. Arkadaşlar şöyle çubuk alıyorum. Kusura bakmayın. Şöyle. Arkadaşlar bir dakika. Bunu yapıp ve hemen videoyu durduracağım. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, kardeşim gelmişti. Ben de gönderdim. Videodayım dedim. Şimdi nereye atacak? Kaçmayı başardın. Artık özgürsün. Oh yeah.
Son. Oynadığınız için teşekkürler. İletişim Skype, Skyberk, MineTürk'e teşekkürler. Evet arkadaşlar, gerçekten güzel bir map'ti. Yani bunun ikinci bölümünü yarın çekeceğim arkadaşlar. Ben de hemen videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve bu videoya 30 like gelirse gerçekten sevinirim arkadaşlar. Yani beni mutlu edersin diyorum ya, edersiniz arkadaşlar. Ve görüşmek üzere ve bye bye.